Merhaba arkadaşlar. Bu eğitimimizde WordPress kurduğumuz bir siteyi panel üzerinden tema yüklemeyi göstereceğim sizlere. Öncelikle WordPress kurduğumuz siteyi giriş yapalım. Bir önceki eğitimimizde kurduğumuz bu siteyi admin paneline giriş yapayım şimdi. Evet arkadaşlar. Daha önceden indirmiş olduğum temayı Direct Admin Panel üzerinden sitemize yükleyeceğiz. Bunun için Files'a tıklıyoruz. Public H T M L, W P Content, Themes klasörünün içine Upload Files diyerek dosyamızın zip halini seçiyoruz. Zip halini seçme nedenimiz, nedenimiz ise Direct Admin sistemi sadece zip ve tar G Z dosyalarını, yani sıkıştırılmış dosyalarını açabiliyor. Tabii ki diğer R A R gibi dosyaları da açabilir fakat eklenti kurmak gerekiyor sunucuya. Ben kurmadığım için zip ile çalışıyorum. Evet, dosyamızı yükledi. Şimdi dosyalarımızı sunucuya aç açıyoruz ve dosyaları sunucu, sunucumuza açtı. Tekrar WordPress panelimize girerek görünüm, temalar. Tahsin Sungur arkadaşımızın sitesinden indirdiğim Velvez adlı temayı etkinleştiriyorum ve sitemize giriş yapıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sitemiz teması değişmiş durumda. Fakat içerik olmadığı için bu şekilde sadece merhaba dünya ile bizi karşılıyor. Size şunu ayarlamayı da, kalıcı bağlantıyı değiştirmeyi de göstereyim. Bunu admin panelinden giriş yaparak ayarlar, kalıcı bağlantılar kısmından gün isim, ay ve isim, sayısal yazı ismi gibi kısımları seçebiliriz. Ben genelde yazı ismini seçiyorum. Değişiklikleri kaydet dediğimizde bize bir kod veriyor. Bu kodu C T R L A'ya basarak tümünü seçiyorum ve kopyalıyorum. Bunu yani Files'ta Public H T M L içinde <clears throat> nokta htaccess diye bir klasör, yani diye bir dosya açmamız gerekiyor. Yani yönlendirme için ve bunun içine kodlarımızı yapıştırmamız gerekiyor. Evet, bunu yapıştırıyorum ve kaydediyorum. Şu anda yeni sekmede açayım.
Evet, şu anda merhaba dünya diye linkimiz göründü. Ve size bir de eklenti kurmayı göstereyim arkadaşlar. Eklentiler ise buradan yeni ekle diyoruz. Mesela ne kuralım? Son zamanların e, S E O için en çok kullanılan Yoast'ı kuralım arkadaşlar. İnternetim biraz yavaş, onun için geç bağlanmalar oluyor. Evet, bunu kuralım. Daha önceden e, birkaç deneme yaptığım için bilgiler burada yer alıyor. İlk denemede e, burada yer almıyorken bilgiler. Şimdi şifreme giriş yapıyorum. Ve ileriye tıkladığımda evet, eklentimiz kurulmuş oluyor arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar bir de yazı falan eklerken ortam dosyalarını kaydedecek bir klasör olması gerekiyor. Bunu da e, W P Content içinde burada Uploads diye bir klasör oluşturmak gerekiyor. Genelde bazı sunucular e, otomatik oluşturuyor, bazı sunucular oluşturmuyor. Bizim sistem oluşturmadığı için ben kendim oluşturuyorum şu anda. Bu dosyayı, yani bu e, dosya, evet, klasör oluşturduktan sonra ise e, chmod değerini yedi yüz yedi, yedi yüz yetmiş yedi yapmak gerekiyor. Tıkladığımız şekilde yedi yüz yetmiş yedi yaptığımızda set permission dediğimiz zaman evet, bu klasörümüz yedi yüz yetmiş yedi olmuş oluyor. Yani yedi yüz yedi, yedi yüz yetmiş yedi isteyen dosya ve klasörlerde de bu şekilde tıklayıp e, istediğimiz değeri yazıp set permission dediğimiz zaman işlemimiz ol-, oluyor arkadaşlar. Şu anda sistemimiz çalışır durumda. Yoast'ı da buradan kendimizce veya internetten bakarak da ayarlayabiliriz arkadaşlar. Bu eğitimimiz bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.